Usta bu da tamam.
Eline sağlık Osman. Yarın bayram olduğu için bugünkü yemeğini fazla veriyorum. Al bakalım.
Sağ ol usta, teşekkür ederim. Abi ben bugün çok yoruldum. Eve gidip uzanacağım. Bugün kurban işlerini sen halleder misin?
Sen bana bırak kardeşim, kurban işi bende. Hop beyler.
Ya Hüseyin baksana, zargana yine geliyor ya.
Oğlum bu Umut'u da hiç sevmiyorum ya.
Beyler ne yapıyorsunuz ya? Uzun zamandır görüşemiyoruz.
İyiyiz ya Umut.
Beyler bugün bendensiniz. Akşama mangal var.
Of, mangal mı? En sevdiğim kardeşim sensin. Değil mi lan Hüseyin?
Umut sen bize parayı ver kanka, biz Onat'la mangal alıp gelelim.
Tamam beyler, ben bekliyorum sizi burada.
Oğlum enayiye bak lan, tüm parayı verdi. Akşam kızlarla buluşalım mı? Hadi koş koş koş.
Of, nerede kaldı bunlar ya? Neyse şunları bir arayayım ya. Ulaşılamıyor diyor. Lan benim parama mı kondular yoksa?
Abi ne yaptın? Aldın mı kurbanı?
Kardeşim sana kötü bir haberim var.
Ne oldu abi, söylesene.
Kardeşim Onat'la Hüseyin mangal yapacağız diye parayı aldılar ve şimdi onlara ulaşamıyorum.
Abi ben o para için bir sene boyunca çalıştım. Sırf arkadaşlarına yaranacaksın diye niye böyle bir şey yaptın?
Özür dilerim.
İmiş.